Zeynep, bugün yorma kendini tamam mı kızım? Kahvaltını et, dinlen.
Tamam annem, merak etme.
Aslı benim işe gitmem lazım. Zeynep sana emanet.
Endişelenme Hülya teyze, ben buradayım.
Tamam, hadi hoşça kalın.
Zeynep, sana ben de geleyim demiştim. Şu haline bak, ne oldu? Ölüyorum meraktan.
Büyük bir oyunun içindeyim Aslı. Meğerse Yeliz, Emre ile bizi ayırmak için parayla tutulmuş. Kimin tuttuğunu tam öğrenecekken de biri başıma vurdu.
Aman Allah'ım. Zeynep sen ne diyorsun? Hayır bu şaka değil. Bunu yapan her kimse gözü dönmüş olmalı. Daha kötüsünü de yapabilir. Başka yollar mı düşünsek? Polise mi gitsek acaba?
Bak bunu kimin yaptığını bulamadım. Ama gidip her şeyi Emre'ye anlatacağım. Ben Emre'ye gidiyorum. O bana inanacaktır, ben eminim. Zaten olan biteni de başka türlü öğrenemeyeceğim.
Bekle, bu sefer ben de geleyim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.